Da gelen bir çağrı vardı. 2 Kasım'da öğretmenler, yani yarın iş bırakıyorlar. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay'la konuşalım. Sayın Özbay merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Ülkü Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii pek çok başlık var. Aslında şimdi neden diye sorsam tek bir sebebiniz yok iş bırakma gerekçesi olarak. Kariyer basamağı sınavından bahsediyoruz. Yeni meslek kanunu hazırlanmasını istiyorsunuz. Yine pek çok başlık, somut adımlar beklentinizde söz konusu. Yarın iş bırakma eylemiyle yine sizler derdinizi anlatmaya çalışacaksınız. Hangi başlıklar üzerinden anlatırsınız bize efendim?
Evet, anlamayanlara, anlamak istemeyenlere bir kez de alanlardan anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Mesleğimizin onuru ve çocuklarımızın geleceği için uyarıyoruz dedik. Bu uyarıda tabii ki eğitimde her geçen gün artan sorunlara, adeta kronikleşen ve çözülmeyen sorunların da altını çiziyoruz. Hem mesleki onurumuza sahip çıkarken hem de bu ülkedeki çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkının da buradaki dikkatle, önemle buranın üzerinde durulması gerektiğini ve buradan da bir farkındalığı da oluşturmak, bir türlü görmezden gelenlere, duymazdan gelenlere, anlamak istemeyenlere bir kez de alanlardan anlatmayı deneyeceğiz. Eğitim çalışanlarının üretiminden ve üretimden gelen gücünden haberdar etmek için 2 Kasım'da tüm Türkiye'de iş bırakacağız. Bu iş bırakma eylemini 14 sendika ortaklaşarak karar altına aldık.
Evet.
14 Ekim'de saat 14'te Başkent Öğretmen Evi'nde 14 sendikanın bir araya gelerek mutabakat altına aldığı bir metin doğrultusunda bu eylemleri öreceğiz. Eylemlerimizin içeriğinde orada ortaklaştığımız metindeki ifadelerden de bahsedeyim müsaadenizle.
Buyurun.
Birincisi, öğretmenlik meslek kanununun bu haliyle kabul edilemeyeceğini, öğretmenlerin aslında bir meslek kanununa değil, bu meslek kanununa karşı olduğunun altını çizdik. Öğretmenlik meslek kanununun eğitimin bütün bileşenlerine danışılarak ve öğretmenlerin eğitim sürecinin başlangıcından emeklilik sürecinde içerisine alarak, özel ve kamu ayırmadan öğretmenlerin mesleki yaşamında ve emeklilik sürecindeki ve eğitimindeki tüm koşullarını da güvence altına alan ve eğitimin bileşenlerine danışarak yeni bir meslek kanunu hazırlanması gerektiğini ifade ettik ve alanda da bunu bir kez de haykıracağız. Yine eğitime bütünsel bir bakış açısıyla nasıl Ülkü Hanım mesela nasıl bir doktor ameliyat esnasında bir yardımcı personeline, sağlık memuruna ihtiyacı varsa, eğitimin daha nitelikli olması için de eğitimin memurlarına, yardımcı personellerine, şeflerine, idari personellerine, akademiden öğretmenine kadar birçok farklı alanda, ünvanda çalışan meslektaşlarımıza, eğitimcilerine ihtiyacımız var. Bugün eğitim emekçilerin tamamı yoksulluk sınırının altında bir ücrete mahkum edilmiş durumda. Hatta birçoğunun ücreti de maalesef açlık sınırına yaklaşıyor.
Özellikle 4 kişilik ailede bugün açlık sınırına bile karşılayamayacak ücrette eğitim çalışanları yaşamlarını sürdürmek durumunda kalıyor. Bugün öğretmenlerimiz aldıkları maaşla İstanbul'da ev kiralarını bile ödeyemiyorlar. O nedenle ekonomik de taleplerimiz olacak burada. 3600'ün bir hak olduğunu, lütuf olmadığını tüm eğitim emekçileri için istediğimizi belirteceğiz. Ve aynı zamanda eğitimin ayrılmaz parçası olan beslenme, ulaşım ve barınma hakkının da temel bir hak olduğunu ve sosyal devletin de sorumluluğu olduğunun altını çiziyoruz. Eğitim çalışanlarının tamamına bu hak sağlanmalı ve bir öğretmen sorumluluğuyla, bir eğitimci sorumluluğuyla bugün çocuklarımızın okullarda aç ve susuz olduğunu ilan ediyoruz. Aç ve susuz olduğunu ve farkında mısınız diye haykırıyoruz. O nedenle çocuklarımızın okul ortamlarında en az bir öğün yemeklerinin karşılanmasının, beslenme, ulaşım ve barınma haklarının karşılanması gerektiğini söylüyoruz. Ve bir kez daha mesleğimiz onuru ve çocuklarımızın geleceği için uyarıyoruz diye haykırıyoruz. 2 Kasım'da da yarın alanlarda bu haykırışı daha yüksek sesle hep birlikte dile getireceğiz.
Tabii öğretmenler olarak çok dikkat çekici. Sadece kendi haklarınız üzerinde konuşmuyorsunuz. Öğrencilerin yine yemek yemekle ilgili okul saatleri içerisindeki sorunlarından da bahsediyorsunuz. En az bir öğün yemek sağlanmalı okullar açıldığından beri söylenen bir başlık.
Evet.
Şunu fark ediyorum Sayın Kadem Özbay, aslında söylenen şeyleri tekrar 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 söylemek zorundasınız. Yayına bağlandığınızda ilk cümleniz anlamayanlar için tekrar söyleyelim de. Şimdi yarın da yine alanlardan bu sesi yükselteceksiniz. Bir diğer başlık kariyer basamaklarıyla ilgili sınav. Onunla ilgili yorumunuz var mı? Yarın sesinizi nasıl yükselteceksiniz? Çünkü öğretmenler kademe kademe ayrılmak isteniyor. Neye göre, nasıl bir sınav yapılacak? Uzman öğretmen, baş öğretmen denilecek. Baş öğretmen, ben bugüne kadar bir tek Atatürk için baş öğretmenimizi duymuştum. Şimdi bu ayrımlar neye göre yapılacak? Adaletli bir sistem söz konusu olur mu? Kısaca bu konu üzerinde de yorumunuzu alayım.
Şimdi Bakan Bey hala eğitimden ne kadar anlamadığını gösteriyor. Zaten en son katıldığı programda da ben bir türlü anlayamıyorum diyor. Biz de bu şekilde bir türlü anlayamayan kişinin nasıl bakan olduğunu anlayamıyoruz. Yani eğitimin sorunlarından bu kadar bir haber, okulların ihtiyaçlarından bir haber, kalabalık sınıflardan bir haber, atanmayan öğretmenlerden bir haber, ücretli öğretmenin yalnızca izin alan öğretmen yerine geldiğini ifade edebilecek kadar okullardan, eğitimden bu kadar bir haber kişi tabii ki de öğretmenleri, eğitimcileri ve çocuklarımızın açlığını ve susuzluğunu anlamasını beklemek de sanırım çok mümkün değil. Biz de bakanı anlayamıyoruz. Hala yeterliliği, liyakatı bakanlık koltuğuna oturmaya uygun değilken neden orada oturduğunu sorgulamamasını anlayamıyoruz. Bakın, bir meslek kanunundan bahsediyor Ülkü Hanım. Bu bir meslek kanunu değil. Bu bir balon. Dışarıda bir şekli var ama içi bomboş. Neden biliyor musunuz? 12 maddeden oluşuyor.
Yürürlük ve atıf maddelerini geçtiğimizde geriye yalnızca 3 madde kalıyor. Hani diyorlar ya 60 yıllık beklenen özlem, öğretmenlerin beklediği kanun geldi. Yani öğretmenler 60 yıl boyunca bu 3 maddeyi mi bekliyordu yani? Bu bile öğretmenlere ne kadar değersiz yaklaştıklarının, ne kadar özensiz yaklaştıklarını gösteriyor. Bu maddelerin içerisine baktığımızda zaten temel olarak hakkımız olan 3600'de biraz süslendiğini görüyoruz. Ama geri kalan maddelerin öğretmenleri ayrıştırdığını görüyoruz. Yani öğretmenler odasında öğretmenlerin çalışma barışını bozacak, öğretmenleri ayrıştıracak, rütbelendirecek, aynı işi yaptırdıkları öğretmenlere farklı ünvanlarla farklı şekilde tarifler yapacaklarını ve farklı farklı ücret vereceklerini görüyoruz. Bakın bu anayasaya aykırı, eşit işe eşit ücret ilkesine aykırı, bu eğitim bilimine aykırı, bu akla ve mantığa aykırı. Aynı zamanda şunu da görmek lazım Ülkü Hanım, bu sorun yalnızca öğretmenler açısından öğretmenler arasında yaşanmayacak. Çocuklarımız ve velilerimiz de bu kaosun içerisinde maalesef ciddi bir sorunla karşı karşıya kalacaklar. Nedir o? Çocuklar diyecek ki sen uzman öğretmene mi gidiyorsun, baş öğretmene mi gidiyorsun?
Evet.
Aa senin öğretmenin uzman olamadı mı gibi hem çocukların eğitime bakışı, öğretmene bakışı hem de kendi aralarındaki bu konuşmaları onları da psikolojik olarak etkileyecek.
Peki Sayın Özbay, neden böyle bir ayrım yapılmaya çalışılıyor sizce öğretmenler arasında?
Velilerimiz yine okul ortamına girdiğinde aynı ayrışma yaşayacak. Bakın AKP iktidara geldiğinden bu yana eğitime, sağlığa, temel kamusal haklara, insan haklarına bakışı çok net aslında. Her yere bir ticari alan olarak bakıyor. Her yere sanki kendi dükkanı gibi bakıyor. Her yere bir kar zarar mantığıyla bir bakış açısı var. Çocuklarımızı, velilerimizi müşteri gözüyle gören, öğretmen ve idarecileri de orada onları memnun etmekle görevli olan performansını ölçeceği kendisinin çalışanı olarak gören bir zihniyetten bahsediyoruz. Kamusallıktan, kamuculuktan bir haberler. Burada eğitimin temel bir hak olduğunu ve Cumhuriyet'in kimsesizlerin kimsesi temeliyle yükseldiğini, o nedenle her bir yurttaşa eşit ve nitelikli eğitim hakkını ulaştırmanın temel bir sosyal devlet görevi olduğunu, Cumhuriyet'in temel görevi olduğundan bir haber oldukları için. Neden biliyor musun? Buradaki amaç şu aslında. Gelecek süreçte kamu çalışanlarının yani memurların da iş güvencesini tartışır hale getirmek. Burada performansa dayalı bir ölçümle evet artık arkadaş sen bizim işimize yaramazsın mantığıyla önümüzdeki süreçlerde getirecekleri disiplin yönetmelikleri, hükümlerle aslında öğretmenlerin gelecek süreçte iş güvencesini de tartışır hale getirecekleri bir zeminin hazırlığıdır bu. Bakın öncelikle TKY vardı, toplam kalite yönetimi, performans ölçeceğiz diyorlardı. Şimdi de çıkardıkları bu göstermelik kanunla, içerisine koydukları muğlak ifadelerle idareye yetkiler veriyorlar. Öğretmenleri öncelikle zaten sürece sözleşmeli olarak alıyorlar. Bu 3 yıl içerisinde çıkardıkları bu kanuna koydukları maddeyle eğer kademe ilerlemesini durdurma cezası alırsa 3 yıl boyunca tekrar devlet memurlarına başvuramayacağını ifade ediyor.
Yine bu kariyer basamaklarıyla diyor ki eğer öğretmen 10 yılını doldurup bu sınava girmeye hak kazansa bile kademe ilerlemesini durdurma cezası alırsa giremez diyor. Peki bu da neyi engelleyecek? Bu da öğretmenlerin örgütlenme hakkını ve aslında kendi alanlarıyla ilgili sorguladıkları alanlarla ilgili öğretmenleri de baskılamanın önünü açacak. Yani buradaki AKP'nin zihniyeti sanki bir işletme yönetiyormuş gibi oradaki tüm çalışanlarını, kamu çalışanlarını kendi çalışanı gibi görüp kendi istediği şekilde bir hizaya getirmek, onların üzerinde baskı kurmak ve iş güvencesini tartışmanın önünü açmayı amaçladığını düşünüyorum. Maalesef eğitime satın alınabilir bir hizmet olarak bakan bir zihniyetin yansımasıdır bu.
Oysa ki
Yani eğitim bilimlerinden anlayan kimse bunu yapmaz. Eğitim bilimlerinden anlayan kimse bunu yapmaz.
eğitim bir hak tüm gençlerimiz için, tüm çocuklarımız için ücretsiz ulaşabilecekleri bir hak ama artık işte parayla alınıp satılabilen bir meta haline getiriliyor bir şekilde eğitimde. Sayın Özbay, çok teşekkür ediyorum. Diliyorum ki sesiniz gerekli yerlere artık yarınki eyleminizle birlikte ulaşır. Sağ olun efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sevgili izleyenler, Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay ile konuştuk. Öğretmenler bir gün yarın itibarıyla iş bırakacaklar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar.